Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, artık diziler konusunun sonuna epey yaklaştık. Bugün de toplam sembolünden bahsedeceğiz. Bundan sonra da dizilerle ilgili genel bir soru tek, soru çözüm videomuz olacak. Ondan sonra artık bu konuya veda edeceğiz arkadaşlar. Evet, toplam sembolü nedir? Toplam sembolünü şu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Bu şeklin ismi sigma. Sigma şekliyle göstereceğiz. K eşittir birden n'ye kadar A K şeklinde gösterilen bu ifadenin anlamı şu. Yani K yerine ben birden n'ye kadar olan tam sayıları, bakın altını çizerek söylüyorum, birden n'ye kadar olan tam sayıları koyarak burada elde edeceğim değerlerin toplamını bulacağım arkadaşlar. Bu ifade birden n'ye kadar olan değerleri şurada tek tek yerine yaz. Sonra da bulduğun sonuçları topla demektir. O yüzden biz bu sembolün ismine toplam sembolü diyoruz. İsterseniz hemen örneklerle başlayalım. Mesela şöyle bir ifade gördüğüm zaman benim anlamam gereken şey şu. Bu ifade bana diyor ki K gördüğün yere, şuradaki iki üzeri K ifadesinde K gördüğün yere bir koy, iki koy, üç ve dört yaz. Sonra da bulduğun sonuçları topla. Toplam sembolünün anlamı bu. Yani şunu demek istiyorum. iki üzeri vereceğim değerleri kaçtan başlatacağımı buradan anlıyorum. Kaça kadar vereceğimi de buradan anlıyorum. birden başlayacakmışım. iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç ve iki üzeri dört şeklinde K'ya birden N'ye dörde kadar değerler vereceğim ve bunların sonuçlarını da toplayacağım. Nereden anladım toplamam gerektiğini? Toplam sembolünden. Hemen iki üzeri bir iki, ikinin karesi dört, iki üzeri üç sekiz, iki üzeri dört on altı. Toplam ne yapıyor arkadaşlar? on altı, yirmi, otuz. İşte bu kadar basit. Hemen bir sonraki örneğe geçelim. Yine bakın m eşittir üçten beşe kadar. Alt sınırımız üç, üst sınırımız beş. Fonksiyonumuz ise iki m eksi beş. Ne demek istiyor bu ifade bize? M gördüğün yere üç yaz, sonra dört yaz, sonra bir de beş yaz. üçten beşe kadar olan tam sayıları yaz. Bulduğun sonuçları da topla. Hemen yazalım. iki çarpı m yerine vereceğim değerler üçten başlayacakmış. Sonra artı m yerine dört yazacakmışım. Artı m yerine bir de beş yazacakmışım ve bunların sonuçlarını toplayacakmışız. Toplam sembolü bu kadar basit arkadaşlar. iki kere üç altı, altıdan beş çıktı bir. iki kere dört sekiz, sekizden beş çıktı üç. iki kere beş on, ondan beş çıktı beş. Yani şu ifadenin sonucu dokuz olmuş olacak.
Bir sonraki örneğe bakalım. Bu ifade bize ne diyor? Ee, yine şu logaritma x artı beş ifadesinde, fonksiyonunda x gördüğümüz yerlere eksi üçten başlayarak bire kadar olan tam sayıları yazacağız. Hemen yazalım. Logaritma x yerine ilk olarak eksi üç vereceğim. Eksi üç artı beş. Sonra artı diyorum. Toplam sembolün anlamı artı diye gideceksin. Logaritma bu defa x, şuradaki x yerine eksi ikiyi vereceğim. Eksi iki artı beş. Yine artı logaritma bu defa eksi bire sıra geldi. Eksi bir artı beş artı sıfır artı beş artı bir artı beş. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Eksi üçten bire kadar olan tam sayıları x'in olduğu yerlere yazdık. Şimdi bu işlemin sonucunu bir bulalım isterseniz. Burası ne yaptı? Logaritma eksi üç artı beş, iki. Diğeri logaritma üç. Logaritma dört. Logaritma sıfır artı beş, beş ve logaritma altı. Arkadaşlar logaritma konusunda hatırlarsanız eğer bütün logaritmaların tabanları aynıysa, bakın bunun tabanı da bunun tabanı da hepsinin tabanı on. Çünkü biz biliyoruz ki taban yazmıyorsa bu onluk tabanda bir logaritma demekti. Bütün logaritmaların tabanları on sa eğer biz bu toplamayı kısaca tek bir logaritma altında çarpım olarak yazabiliyorduk. Her birini ayrı ayrı log, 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 log yazmak yerine bir tane log yazıp buradaki iki, üç, dört, beş ve altıyı parantez içerisinde şöyle tek bir log adı altında yazıyorduk. Ama ne yapmak şartıyla? Bunları çarpmak şartıyla iki, üç, dört, beş ve altıyı çarparak yazıyoruz. Bu ise şıklarda şu şekilde verilir arkadaşlar. Logaritma. Bunun önüne bir de bir çarpanını koyduğunuzu varsayın. Biri, yani çünkü bir biliyorsunuz ki etkisiz eleman. birden altıya kadar olan sayıların çarpımı kısaca nasıl gösteriliyordu? Faktöriyelle altı faktöriyel olarak gösterilir. İşte bu logaritma bir, iki, üç, dört, beş, altı sayısının çarpımını biz logaritma altı faktöriyel olarak buluyoruz. Evet, bir sonraki örneğe bakalım. Ne demiş bize? K eşittir ikiden beşe kadar olan tam sayıları ver. K'ya iki ver, K'ya üç ver, K'ya dört ver, K'ya beş ver. Verelim o zaman. dört. Evet, K gören var mı? Yok. O zaman şimdi bu, bu dört K eşittir iki içindi. Artı bu dört K eşittir üç için. Artı bu dört K eşittir dört için. Bu K eşittir beş için. K eşittir iki için dört, K eşittir üç için dört, K eşittir dört için dört ve K eşittir beş için dört yazdık. Ve bunların toplamı arkadaşlar dört, sekiz, on iki, on altı yapmış oldu. Bakın burada K'lı bir ifade olmadığı için ben ne yaptım? dört artı dört artı dört artı dört. Kaç tane dördü toplamam gerektiğine nereden karar veriyorum?
ikiden beşe kadar kaç tane tam sayı varsa o kadar dördü toplayacağım. Ama burada bir de K ifadesi olsaydı, örneğin dört K deseydi bana. Burada K eşittir ikiden beşe kadar dört K deseydi, K gördüğüm yere iki yazacaktım, üç yazacaktım, dört yazacaktım, beş yazacaktım. İşlem değişecekti değil mi? dört çarpı iki, dört çarpı üç, dört çarpı dört ve dört çarpı beş diyecektim. Ama burada K'nın yerine gidip de iki yazacağım bir K göremiyorum. üç yazacağım bir K göremiyorum. O zaman hep dört, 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 dörtleri toplayarak gideceğim. Fakat kaç tane dördü toplamam gerektiğine de sınırlardan karar vereceğiz. iki, ikiden beşe kadar iki, üç, dört, beş. dört tane sayı varsa dört tane dördü topluyoruz. Evet, bakın sorular bir de şu tarzda gelebilir. Şıklı sorular. Size ifadenin açık halini verir. Az önce bizim işte şurada, şurada, şurada yaptığımız gibi şu sağ taraftaki kısmı verir. Size sol tarafı sorar. Sol taraftaki gibi nasıl yazılmalıdır diye sorabilir. iki çarpı dört faktöriyel, üç çarpı beş faktöriyel, dört çarpı altı faktöriyel ve yirmi çarpı yirmi faktöriyel toplamı toplam sembolüyle nasıl gösterilir? Çok basit arkadaşlar. Eğer ki önünüzde şıklar varsa direkt şıkları deneyin bakalım hangisi yukarıyı verecek. Ne diyor bu A, A şıkkı bize? K gördüğün yere birden başla on sekize kadar olan değerleri ver. Şimdi biz tutup da bir, iki, üç, dört, beş, altı diye on sekize kadar bütün değerleri yazmayacağız. İlk mesela bir ya da iki tanesini, bir de en sonuncu değeri yazarsanız yeterli arkadaşlar. Mesela ben K yerine bir versem bir çarpı bir, bir daha ikiyi elde ettim. Direkt eleyeceğim bunu. Neden? Çünkü bir çarpı iki değil iki çarpı dört faktöriyel elde etmeliydim. Eliyorum bunu. Evet, buraya bakalım. K eşittir ikiden başla. Yani K'ya vereceğin değerleri ikiden başlatıyorsun. yirmiye kadar gidiyorsun. Hemen verelim. K gördüğüm yere iki yazarsam iki kere iki dört çarpı iki, iki daha dört faktöriyel. Bakın bu da olmadı. Çünkü dört çarpı dört faktöriyel değil, iki çarpı dört faktöriyel elde etmem gerekiyordu. İsterseniz tatmin olmadıysanız birkaç daha değer daha verebilirsiniz. Ama bu da olmadı. C şıkkını geçelim çünkü o doğru cevap. Biz yanlışlarla e, önce yanlışları izah edelim. Ne diyor bize D şıkkı? K yerine birden ona kadar değerleri ver. Verelim. üç kere bir üç, bir, bir daha iki faktöriyel. Bu da olmadı. Bunu da eliyorum. E şıkkına bakıyorum. K yerine dörtten başlayarak yirmi ikiye kadar olan değerleri ver. K yerine dört yazdım. Çarpı burada da dört yazdım. dört eksi iki, iki faktöriyel. Benzedi mi sizce? dört çarpı iki faktöriyel. Halbuki benim ne elde etmem gerekiyordu? iki çarpı dört faktöriyel elde etmem gerekiyordu. Dolayısıyla bu da yine bana doğru şıkkı vermedi. Ha, bazen ola ki arkadaşlar birincisinde doğruyu verir.
İkincisinde de doğruyu verir. Ama gider en sonuncusunda yanlışı verir. Mesela işte burada bize iki çarpı dört faktöriyeli verseydi bu şık, ben diyecektim ki artı nokta nokta nokta. Bir de şu en sondaki üst sınırı bir deneyeyim bakalım. Üst sınır bana en sonu veriyor mu? Yani yirmi çarpı yirmi iki faktöriyeli veriyor mu? Bir de ona bakmam gerekecekti. Ben K gördüğüm yere yirmi iki yazdığımda yirmi iki çarpı yirmi ikiden iki çıktı, yirmi faktöriyel diyecektim. Baktım ki son en sondaki e, ifadeyle en sondaki şu ifade birbirini tutmuyorsa o zaman yine eleyecektik. Yani ilk değer baktığınız zaman doğru şıkkı veriyorsa, ilk değer doğru çıkıyorsa hemen gidip de sazan gibi atlamıyorsunuz. Üst sınır acaba doğruyu veriyor mu bize? Bunu da kontrol etmemiz gerekiyor. Mesela C şıkkına bakalım. K yerine ikiden başlayarak değer ver demiş. K gördüğüm yere iki yazdım. Çarpı yine K gördüğüm yere iki yazdım. iki, iki daha dört faktöriyel. Aa, hemen baktık ki iki çarpı dört faktöriyeli elde ettim. O zaman hop diye atlamıyorum. Ne yapacağım? Acaba diyeceğim. Üst sınırı verdiğimde, yani K yerine yirmi koyduğumda peki bana şuradaki en son değeri verecek mi? Bir de bunu kontrol edeceğim. K yerine yirmi yazıyorum. Bakın üst sınırımız yirmi olduğu için yirmi çarpı yirmi artı iki yirmi iki faktöriyel. Bakın üst sınırda doğru çıktığına göre o zaman diyoruz ki doğru cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. Evet. Bir sonraki örneğimiz. K eşittir sıfırdan ikiye kadar eksi bir üzeri k artı k eşittir eksi ikiden sıfıra kadar iki üzeri k ifadesinin değeri kaçtır? Yani bize bu iki tane toplam sembolünün sonuçlarını bulup bunların da sonuçlarını toplamamızı istiyor arkadaşlar. Ayrı ayrı bulalım isterseniz ilk önce. Önce şunu bulalım. K'ya sıfırdan ikiye kadar olan değerleri vereceğiz. Nerede? Şurada. Hemen verelim. Eksi bir üzeri k yerine önce sıfır veriyorum. Bakın sıfırdan başlayacağım. ikiye kadar gideceğim. Sonra k yerine bir veriyorum. Sonra k yerine iki veriyorum. sıfır verdim, bir verdim, iki verdim. Ve bunların sonuçlarını toplayacağım şimdi. Eksi bir üzeri sıfır ne yapar arkadaşlar? Üssü sıfır olan her sayı bire eşittir. Burası bir yaptı. Eksi birin birinci kuvveti eksi bir yaptı. Eksi birin karesi çift kuvvet eksiyi artıya dönüştüreceği için artı bir yaptı. bir ile eksi biri toplarsam birbirini yok eder. Yani bu işlemin sonucu bir çıkmış oldu. Bir de şuraya bakalım. Bu da bana diyor ki K'ya eksi ikiden sıfıra kadar olan tam sayıları ver. iki üzeri eksi K'da yerine koy. iki üzeri eksi K yerine eksi iki yazıyorum.
Artı iki üzeri eksi k yerine eksi bir yazıyorum. Artı iki üzeri eksi k yerine sıfır yazıyorum. Bakın şu bizim k. Buradaki eksi zaten şu sorudaki eksi. Eksiyi koydum. K yerine eksi iki. Sonra k yerine eksi bir. Sonra k yerine sıfır yazdım ve başka da değer vermiyorum. Çünkü eksi ikiden sıfıra kadar demiş bana. Evet, burası ne yapacak? iki üzeri eksi ile eksi yan yana gelirse artıya dönüşür. ikinin karesi oldu. Burası iki üzeri eksi ile eksi yan yana gelmiş artı bir oldu. Burası iki üzeri sıfırdır. Çünkü sıfırın işareti olmaz. Bu eksiye gerek yok. Üssü sıfır olan her sayı bire eşit olduğu için burası birdir. Ve sonuç ikinin karesi dört. iki üzeri bir iki artı bir yedi. Ne demişti bize? Burada bulduğun sonuçla burada bulduğun sonucun toplamını bul. Ben e, şurada bir buldum. Burayı da yedi buldum. O zaman sorunun cevabı sekiz olmuş olacak arkadaşlar. Ve geldik bugünkü son örneğimize. Evet, ne demiş bize? K eşittir üçten n'ye kadar iki k toplamının sonucu elli olduğuna göre n kaçtır? Bu defa bakın tersten sormuş. Biz hep ne yaptık? Bize alt sınırı da vermiş, üst sınırı da vermiş. Bu işlemin sonucu acaba kaçtır? Hep sonucunu bulduk. Bu defa sonucun elli olduğunu söylemiş, üst sınır vermemiş, üst sınır bulacağız. Arkadaşlar bu ifade ne demekti? Hemen isterseniz yazalım. K gördüğüm yere üçten başlayıp n'ye kadar olan sayıları tek tek koyacağım. Ama hangi sayıları? Tam sayıları. üç yazacağım. dört, beş, altı, yedi nereye kadar? N'ye kadar. Evet, iki çarpı K yerine üç yazdım. Artı iki çarpı K yerine dört yazdım. iki çarpı K yerine beş yazdım. Nokta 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 diyorum. Nereye kadar? iki çarpı K yerine N yazacağım. En son N'ye kadar. O N'nin kaç olduğunu bilmiyorum. Ve bu toplamın sonucu ne çıkacakmış? elli. Bu ifadeyi bu şekilde açtıktan sonra ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bakın hepsi iki çarpı iki çarpı iki çarpı, hepsinde iki çarpanı ortak. O zaman ben bunları iki parantezine alsam. Burada üç kaldı. Burada dört. Burada beş. Nokta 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 nokta. En son burada n kaldı. Ve diyorum ki buradaki elli ile iki ne yapar? Sadeleşir. elliyi ikiye böldük. Burada yirmi beş kaldı. Demek ki üçten n'ye kadar olan sayıların toplamı yirmi beş olacakmış. Keşke birden n'ye kadar olsaydı. Çünkü biz birden bir, iki, üç, dört, beş şeklinde birden n'ye kadar olan sayıların toplamını bir önceki videoda üçgensel sayı dizisinde görmüştük arkadaşlar. Birden n'ye kadar olan ardışık sayıların toplamını n çarpı n artı bir bölü iki ile hesaplıyorduk. Ama burada bir ve iki eksik. O zaman ben diyorum ki keşke demeye gerek yok. Ben bunları buraya bir ve ikiyi eklesem, tabi bu tarafa eklediğime göre bu tarafa da eklesem Değişen hiçbir şey olmaz. Yani buraya da buraya da bir ve ikiyi eklemekle aslında soruda hiçbir değişiklik yapmış olmadım. Dengeyi, teraziyi bozmadık arkadaşlar. Ama bir tarafa ekleyip de öbür tarafa eklemeseydim o zaman hata yapardım. Sonucu hatalı bulmuş olurduk. Evet, dolayısıyla artık burası istediğim gibi oldu mu? birden n'ye kadar olan ardışık sayıların toplamına dönüştü. Ben bunu nasıl bulurum kısaca? N çarpı n artı bir bölü iki ile hesaplarım. Burası ne oluyor peki bakalım? yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz. İşte n çarpı n artı bir bölü iki yirmi sekize eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki ile yirmi sekizi çarparsam eğer n çarpı n artı bir iki çarpı yirmi sekizden elli altı çıktı. Arkadaşlar sayılardan biri n, öbürü de n artı bir. Yani hemen bir sonraki sayı. Peş peşe gelen iki sayının çarpımı elli altı. Düşünün bakalım arka arkaya gelen hangi iki sayının çarpımı elli altıdır? Tabii ki yedi ile sekizin çarpımı elli altı. He, demek ki diyoruz n o zaman ne olmalı arkadaşlar? yedi olmalı. yediye bir eklersek burası da sekiz olur. O zaman yedi kere sekiz elli altıyı verir. İşte üst sınırımız yani n yedi olmalıymış diyebiliriz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi toplam sembolü çok uzun bir konu değil. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı M E B'in kendi kitabında buna çok çok az yer vermiş. Biz e, yani Milli Eğitim Bakanlığı kitapta vermiş olduğu yere göre çok daha fazla şu anda bahsetmiş olduk bu konudan. Bu kadarını bilmemiz bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize iyi çalışmalar diliyorum.